Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aşırı rahatlatıcı öğüt, öğütücü videoları izleyeceğiz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun, bir de like atın. Beğenin, abone olun, bir de yorum yazın. Arkadaşlar, ilk yorumları yapana son üç videoya ilk yorum yapanları kalp atacağım. Acele olun, aceleli olun ve siz ilk olun. Şu anda saat üç on dokuz. Ayrıca da saat sekizde yirmi sıfır sıfırda Brawl Stars videosu gelecek. Bu da saat yedide gelecek. Şimdi çok zaman kaybetmeden başlayalım. Bu videoyu izlediklerinizi evde denemeyin diyor arkadaşlar. Denemeyin. Hiçbirini denemeyin. Zaten öğütücü nasıl bulacaksınız? Abi çok rahatlatıcı. Arkadaşlar, teminden beri bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Çok sinirlendim. iki saatten beri bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar çok sinirlendim. bin seksen p alalım. Çok rahatsızım. iki saatten beri videoyu çekmeye çalışıyorum. Şimdi videoya geçelim. Çok sinirliyim. Arkadaşlar, ortalığın anasını ettiler yani. Çok rahatlatıcı arkadaşlar. Bu videoyu izleyip de abone olmayan da ne bileyim yani. Bu kanala abone olmayayım da neye abone olayım? Abi çok rahatlatıcı. Arkadaşlar bu arada videoyu bölürüm, özür diliyorum ama burada çılgın deneyler var. Ona da abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Abi o iki yüz liradır ya. Bana verseydin oynardım.
Arkadaşlar ilerleyen saniyelerde abi telefon bile atar. Bu manyaktır çünkü. Manyak bir abimiz. Türk abi. Abimiz Türk. Çok rahatlatıcı arkadaşlar. Abi o fayda etmedi ki. Diş macunu. Uy bu fayda ama. Bu çok rahatlatıcıydı arkadaşlar. Hangisinde rahatladıysanız yoruma yazın hangi dakikada. Abi bu çok rahatlatıcı ya. El feneri mi lan o? Fener ya da kamera gibi bir şey ama fenere benziyor. Öyle fener var mı ki? Ya. Yapma bir el atıyor. Attı. Çok rahatlatıcıydı. Ama arkadaşlar ben acıkıyorum ya. Demin şey falan attı, acıktım arkadaşlar. Abi çok rahatlatıcı ya. Ben de istiyorum bu öğütücüden. Bana da getirin. Benim videoma sponsor olun da bana da gönderin. Arkadaşlar bu arada yüz, yüz toplam yüz izlenmeye ulaşacağız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. yüz izlenmeye ulaşacağız toplam olarak. yüz izlenmeye. Ben iki bin on yediden on altı Ağustos iki bin on yediden beri açık bu kanal. Ben iki bin on yediden beri video çekiyorum.
on ay önce falan çektim ama. yüz, yüz görüntülemeye ulaşacağız. İnşallah Allah nasip ederse bin görüntüleme, iki bin görüntüleme. Hatta yüz bin bile olabiliriz. Umudunuzu tüketmeyin. yüz toplam olarak yüz izlenmeye ulaşacağız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Benim sizin sayenizde buralara geldim. Yorumlara yazarsanız ne videosu çekeyim diye yazın. Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Örümcek adamlar. Arkadaşlar yorumlara örümcek adam yazarsanız kalp atacağım. Çok rahatlatıcı. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. İsterseniz bir tane daha izleyelim mi? Video çok az oldu. Şunu izleyelim. Kola Mentos iki. İkilisi. Bunu sevenler videoya yorum atsın. Arkadaşlar birincisi mi daha rahatlatıcıydı, ikincisi mi rahat, rahatlatıcıydı? Yorumlara yazabilirsiniz. Ya, bağladı. Şu anda patlama oldu. Bunları da evde denemeyin bu arada. Kolayla Mentos şey Fairy filan. Bir tane Türkiye'de olmayan bir madde kullanıyorlar. Onu Kola Mentos'la Fairy'yi karıştırdım o, o maddeyle. Böyle bir patlama oluyor. Siz denemeyin. Zaten Türkiye'de yok. Adam baltayla top kesecek. Uy.
Saat videonun başında demiştim ya, Brawl Stars çekeceğim saat sekizde yayınlanacak diye. Soru cevap da çekmeyi düşünüyorum. Brawl Stars oynarken soru cevap soru gelen soruları şey yapacağım. Çok rahatlatıcı ya. Arkada da telifsiz müzik var. Karpuz karpuz şey yapacak. Arkadaşlar kulaklık taktım. Daha iyi gelsin diye sesim. Öbür türlü bok gibi geliyor sesim. Güzel geliyorsa videoyu beğenin. I guess bro. Birazcık susun, rahatlayın. Kibrit yaktı. Kağıdı yaktı. Kibritle. Kolayın içine koydu. Uuu. Delik açtı. Mentos dökecek şimdi.
Kolanın içine döküyor. Abi dökedim be. Uy arkadaşlar. Nasıl büyüdü? Kolay mental şey olunca. Deneyler böyle miymiş? Çok güzel gözüküyor. Sanki kar gibi. Beyaz olsaydı daha iyi olurdu, kar gibi. Bembeyaz. Kar gibi arkadaşlar. Arkadaşlar video bitti. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun, yorumlara yazın. İstiyorsanız beğenin, like atın, beğenin, abone olun, bir de zili açın. Zil tuşunu basın. Yorumları kırarsak saat sekizde Brawl Stars soru cevap gelecek. İstiyorsanız şey çekerim, saat sekizde gelecek. Hadi bakalım saat sekize kadar kaç kaç tane yorum gelecek? Kaç tane şey gelecek? Yorum gelecek, abone ol gelecek. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Saat sekizi bekleyin. MyGuess Pro.